Kanserde erken tanı kuşkusuz birçok insanın hayatını kurtarıyor ve Türkiye Kanserle Savaş Vakfı bu doğrultuda da bir kampanya başlatıyor. Hatta başlattı. Kanser erken tanı kampanyasına başvurular bugün başlıyor ve biz de bu haberi sizlerle paylaşıyoruz. İşte detaylar.
Ülkemizde her yıl kansere yakalanan yüz kırk bin kişi hayatını kaybediyor. Ve iki bin otuz yılında bu rakamın beş yüz bine, dünyadaysa on yedi milyona ulaşacağı tahmin ediliyor. Ve tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde kanserle savaş için çeşitli önlemler alınıyor. Türkiye Kanserle Savaş Vakfı da erken tanının önemi konusunda toplumsal bilinci arttırmak için bir kampanya başlattı. Erken tanı kampanyasında amaç toplumsal duyarlılığı ve bilinci arttırarak bu konuyu tekrar gündeme getirmek. Kanserde erken tanı kampanyası bugün başlıyor. Başvurular otuz bir Mart tarihine kadar sürecek ve dört farklı kanser türünde bin kişiye ücretsiz kanser taraması yapılacak. Taramanın kapsadığı kanser türleri ise meme, kolon, prostat ve rahim ağzı kanseri.